Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, ne yazık ki spor dünyasından üzücü bir haberle sizlerle birlikteyiz. Türk sporunun efsanevi spikerlerinden Sabri UGAN 62 yaşında hayatını kaybetti. Sevgili arkadaşlar, Sabri UGAN bir süredir kanser tedavisi görüyordu ve bugün hastanede maalesef hayatını kaybetti. Sabri Ugan'ın vefat haberini oğlu Doruk UGAN sosyal medya hesabından duyurdu. Canım babamız Sabri Ugan'ı kaybettik şeklinde açıklamada bulundu. Biz de Türk sporunun ünlü spikerlerinden Sabri Ugan'a Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine ve Türk spor camiasına başsağlığı ve sabırlar diyoruz.